Merhabalar sayın hocalarım ve değerli dinleyiciler. Ben Erdar Kaplan, Gümüşhane Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümünde öğretim görevlisiyim. Lisans ve yüksek lisans eğitimimi Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde tamamladım. Şu an Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde doktora eğitimime devam etmekteyim. Bugün sizlere sunacağım çalışma statik yüklü radyal kaymalı yataklarda elastik deformasyonların akışkan katı etkileşimi ile analizi üzerine olacak. Sunumun içeriğinden kısaca bahsetmek isterim. İlk olarak giriş kısmında kaymalı yatakların kullanım alanlarından ve tercih edilme sebeplerinden, sonrasında çalışmanın temel amacından ve çalışma ile ulaşılmak istenilen sonuçlardan, daha sonra analitik yöntem başlığı altında kullanılan yöntem, modelleme, kabuller ve sınır şartlarından, sonrasında bulgular ve tartışma başlığı altında yatak parametrelerinin basınç dağılımı üzerindeki etkisinden, yatak yüzeyine aktarılan hidrodinamik basınç ve yatak yükü altında yatakta oluşan deformasyonlardan bahsedeceğim. Son olarak sonuçlar başlığı altında çalışma ile elde ettiğimiz temel sonuçlar hakkında bilgiler vererek sunumumu sonlandıracağım. Radyal kaymalı yataklar düşük maliyet, düşük sürtünme ve aşınma özellikleri, mükemmel yük taşıma kapasitesi, titreşim ve gürültü sönümleme kabiliyetlerinin yanında verimlilik ve servis ömürlerinin yüksek olması nedeniyle içten yanmalı benzinli ve dizel motorlarda, buhar türbinlerinde, jeneratörlerde, kompresörlerde, bilhassa rotor sistemine sahip birçok uygulamada yaygın şekilde kullanılırlar. Stratejik konumları ve güç aktarma sistemlerindeki kritik rollerinden dolayı söz konusu uygulamaların en önemli elemanları arasında yer almaktadırlar. Bu elemanların seçimi, tasarım ve analizi yeni nesil makinaların geliştirilmesinde giderek daha önemli hale gelmiştir. Bu çalışmanın amacı hidrodinamik radyal kaymalı yataklarda yatak ile muylu arasına sevk edilen yağlama yağının hidrodinamik akışkanlar dinamiği ile modellemek, simüle etmek, elde edilen sonuçların akışkan katı etkileşimi yöntemiyle yatak yüzeyine aktarılarak yatak deformasyonlarını değerlendirmektir. Aslında bu çalışma yaptığımız deneysel çalışmaların nümerik analizlerini için temel teşkil etmektedir. Deney düzeneğinin test bölgesinin modeli burada verilmiştir. Söz konusu sistem dönen bir mil, tek parçadan oluşan bir yatak, kaymalı yatak burcu ve yağlayıcıdan oluşmaktadır. Mil ile yatak arasına sevk edilen yağlayıcı bir pompa vasıtasıyla yağlama deliğinden gönderilmektedir. Yağlayıcı modeli ise sağ tarafta verilmiştir. Çalışma ile yağ filmi basıncının değişimi konum, açı, konum açısının bir fonksiyonu olarak elde edilmiştir.
Analitik çalışmayı dört ana başlık altında inceleyebiliriz. Birinci adım tasarım kriterlerinin belirlenmesi. Bir kaymalı yatak tasarımında kalın bir yağ filminin oluşması için tasarımcı daha modelleme aşamasında yatak yükü, mil hızı, yatak boyutları ve radyal boşluk değeri ile birlikte kullanılacak yağlayıcıyı seçmek zorundadır. Şekilde bir kaymalı yatağın geometrisi verilmiştir. Burada mil sabit bir açısal hız ile dönmekte, yatak ise hareketsiz durumdadır. Yatak yükü mil ekseni boyunca hareket etmektedir. Kullanılan yatağın ölçüleri ve teknik resmi ise sağ tarafta verilmiştir. Buradaki ölçüler ticari bir motor yatağı ölçüleridir. Tasarımda motor yatağı tek parça olarak modellenmiştir. Yağlama yağı üç buçuk milimetre çapında bir yağlama deliğinden mil ile yatak arasına sevk edilmektedir. Yatağın geometrisinden bahsettikten sonra yağlayıcı modeller hakkında bilgi verelim. Yağlayıcı modeli ANSYS Workbench yazılımı vasıtasıyla oluşturulmuştur. Bu bölüm tasarımın en önemli adımı olarak sayılabilir. Çünkü incelenen akışkan kalınlığı yatağın çapına ve uzunluğuna göre çok çok küçük bir değerdedir. Buradaki radyal boşluk değeri yaklaşık kırk mikron olarak alınmıştır. Mil ile yatak merkezi birbirine eksantrik olduğundan minimum yağ filminin oluştuğu açıda cidar kalınlığı on milimetreye kadar düşmektedir. Dolayısıyla şekilde de gördüğünüz gibi geometri oluşturulurken analitik çözümün doğru bir şekilde olması, daha doğrusu mesh yapısının yani ağ yapısının düzgün bir şekilde gerçekleşmesi ve çözümün kısa sürede gerçekleşmesi için yağlayıcı modeli belirli partlara bölünmüştür. Üçüncü aşama mesh yapısının oluşturulması aşaması. Modelde tamamen hegzahedral yani altı yüzlü ağ elemanları kullanılmıştır. Söz konusu modelde akışkan giriş yüzeyi, yağlama deliğinin üst yüzeyi, cidar kenarları ise akışkan çıkışı olarak kabul edilmiştir. Mil yüzeyi hareketli yüzey, yatak yüzeyi ise durgun yüzey olarak kabul edilmiştir. Yağlayıcının cidar kalınlığı radyal yönde beş elemana bölünerek daha hassas bir çözüm yapılması hedeflenmiştir. Mesh kalitesinin kontrolünde iki parametreye dikkat edilmiştir. Bunlardan bir tanesi ağ yapısının çarpıklık kontrolü, diğeri ise ağ yapısının dikey e, dikey kalite kontrolü olarak ifade edebiliriz burayı. E, geometriyi oluşturan A elemanlarının e, maksimum çarpıklık kontrolü, yani çarpıklık değeri, e, daha doğrusu skewness değeri diyebiliriz buna, sıfır nokta altmış yedi. E, dikey kalite kontrolü yani ortogonal quality değeri ise en düşük sıfır nokta kırk altı olarak elde edilmiştir. Ortalama değerler dikkate alındığında e, mesh yapısının e, çok iyi ve mükemmelle yakın e, olduğu sonucuna varılabilir. Kabuller ve sınır şartlarına geçecek olursak e, bu C F D analizinde basınca dayalı kararlı durum için e, bu analizler gerçekleştirilmiştir. Yağlama analizinde yer çekiminin etkisi de dikkate alınmıştır. Teorik olarak hesaplanan Reynolds sayısı küçük olduğundan akış özelliği laminer, sıkıştırılamaz, zamandan bağımsız olarak kabul edilmiştir. Yağ giriş basıncı atmosfer basıncı, çalışma sıcaklığı ise otuz santigrat derece olarak sabit alınmıştır. Milin başlangıç pozisyonu teorik olarak hesaplanarak kararlı durum için eksantrik konumda e, modellenmiştir. Kullanılan yağlayıcının viskozite ve yoğunluğu ise tabloda e, verilmiştir. Yağlayıcının viskozitesi yani dinamik viskozitesi sıfır nokta sıfır yirmi sekiz megapascal, yağlayıcı yoğunluğu ise sekiz yüz yetmiş beş kilogram bölü metreküp olarak alınmıştır. Çözüm metodunda kullanılan basınç hız ilişkisi metotları şekilde verilmiştir. bin ile dört bin arasında iterasyon yapılarak bağımsızlık testleri yapılmış. Sonrasında e, herhangi bir değişikliğin olmadığı görülmüş ve çözümün daha kısa sürmesi için bin iterasyonda çözümler gerçekleştirilmiştir. Elde edilen sonuçlar incelendiğinde yağ filminde oluşan maksimum basınç değerinin yatağın tam ortasında etki ettiği, enine doğru gittikçe ise azalma gösterdiği belirlenmiştir. Bu nedenle yatağın tam ortasında şekilde de gördüğünüz gibi bir orta düzlem üzerine çember oluşturularak basınç değerleri çevresel açının bir fonksiyonu olarak elde edilmiştir.
Yapılan parametrik çalışmalarda devir sayısının yağ filmi basıncı üzerindeki etkisi incelenmiştir. Elde edilen sonuçlar literatürde Raimondi Boyd teorik çalışmaları ve grafikleriyle karşılaştırılarak e, iyi, iyi, iyi uyum içerisinde olduğu belirlenmiştir. Maksimum yağ filmi basınç değerinin teta sıfır ve teta pi arası referans ekseni için yaklaşık yüz altmış derece de oluştuğu e, belirlenmiştir. Çalışmanın ikinci bölümünde hat analizinde elde edilen yağ filmi basıncı değerleri yatak üzerine aktarılmıştır. Birinci adım olarak yatak malzemesinin mekanik özellikleri sisteme girilmiştir. Bu özellikler dökülen malzeme üzerinden belirlenen özellikler olup ölçülemeyen değerler ise literatür paralelliğinde alınmıştır. İkinci aşama ağ elemanların oluşturulması aşaması. Bu F C I analizlerinde, yani akışkan yapı etkileşimi analizlerinde son derece önemli bir adımdır. Bu adımda ağ yapılarının birbiriyle örtüşmesi gerekmektedir. Şekilde de görüldüğü gibi akışkan modeli ve yatak modeli üzerindeki ağ yapıları birebir e, örtüşmektedir. Burada hegzahedral e, ve delik kenarında tetrahedral ağ elemanları kullanılmıştır ve mesh kalitesi kontrolü yapılmıştır. Birinci bölümde mesh kalitesi hakkında detaylı bilgi verildiği için burada çok fazla bilgi verilmemiştir. E, yapılan yani mesh'ten bağımsızlık çalışmalarına bağlı olarak uygun bir mesh yapısı kullanılmıştır. Kullanılan mesh yapısı oldukça iyi e, olarak belirlenmiştir. Kalite kontrolünde oldukça e, skewness ve ortogonal quality değerlerinin e, iyi ile çok iyiye yakın olduğu sonucuna varılmıştır. Toparlayacak olursak burayı. Üçüncü aşama yapı analizi için modelin oluşturulması. At analizinden elde edilen hidrodinamik basınç değerleri yatağın iç yüzeyine aktarılmıştır. Şekilde de bunu görebilirsiniz. Yani buradaki import edilmiştir. E, detay görüntüleri zaten şekilde verilmiştir. Sınır şartları olarak yatağın her iki kenarı da her iki kenarındaki dönmeler ve Z yönündeki e, yer değiştirmeler sabit olarak alınmıştır. Yatak kepi ile yatak yüzeyi teması temasında e, O yüzey hareketsiz yüzey, dönmeler ve yer değiştirmeler yine sabit tutulmuştur. Yatak yükü iki kilonewton olarak alınmış ve analizlerde yatak yüzeyi deformasyonları incelenmiştir. bin, iki bin, üç bin, dört bin ve beş bin devir için yapılan analizler sonucunda maksimum yağ basıncının artmasıyla deformasyon değerlerinin orantılı olarak arttığı tespit edilmiştir. Örneğin bin devir bölü dakikada maksimum basınç değeri yedi virgül yüz yetmiş dokuz megapascal iken beş bin devir bölü dakikada bu değer e, otuz beş nokta sekiz yüz doksan sekiz megapascal olarak elde edilmiştir. Buna karşılık yatak yüzeyinde oluşan radyal deformasyonlar incelendiğinde basıncın minimum olduğu bin devir bölü dakikada e, radyal deformasyonun sıfır nokta on iki mikron olarak elde edilmiş. En büyük basınç değerinde ise bu değer yaklaşık sıfır nokta altmış mikron olarak e, belirlenmiştir. Deformasyonların e, incelenen deformasyonların detay görüntüsü ise şekilde e, gösterilmektedir. Çalışmanın sonuçlarını kısaca toparlayacak olursak, analizler sonucunda yatak yüzeyi boyunca yağ filmi basıncının çevresel dağılımı konum açısının bir fonksiyonu olarak elde edilmiştir. Yağ filminde oluşan maksimum basınç değerinin yatağın tam ortasında etki ettiği, enine doğru gittikçe azalma gösterdiği belirlenmiştir. Muylu hızı ile birlikte maksimum yağ filmi basıncının arttığı tespit edilmiştir. Yağ filmi basıncının maksimum olduğu bölgeler maksimum deformasyon bölgeleri ile çakışmaktadır. Bu durum yağ filmi basıncının yatak hasarının oluşumunda kritik bir etken olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla yatak analizinde önemli bir yer teşkil etmektedir. Yapılan C F D ve F C I analizleri analitik çözümler ile karşılaştırıldığında yakın, hassas ve güvenilir çözümler verdiği sonucuna ulaşılmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çalışma ile ilgili sorunuz olduğunda erdar kaplan et gmail nokta com adresinden iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.